on dört soru yediyi çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? A B C D dörtgen, A B B C'ye dik, A D C D'ye dik ve B C D açısı yüz yirmi derece. A B'ye altı santim vermiş, A D'ye dokuz santim vermiş. Bizden ne istiyor arkadaşlar? C D uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde bakın A D'yi uzatsak ve B C'yi uzatsak buraya K noktası desek. Şimdi B C D açısı yüz yirmi derece olduğu için dış açısı ne olacaktır? altmış derece. Bakın doksan derece. O zaman K açısı otuz derece olacaktır. A B K üçgene baktığımız zaman otuz, bakın doksan, o zaman A açısı da altmış derece olacaktır diyeceğiz. Peki büyük üçgende otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı iki katından on iki gelecektir. Peki A D dokuz olduğu için D K'ya ne kalacaktır? üç. Peki D, C K üçgeninde altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı ne olacaktır arkadaşlar? Kök üçe bölersek kök üç olacaktır. Buradan doğru seçeneğimiz B gelecektir.